Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor arkadaşlar? Böyle bir açılım yapalım. Evet, tılsım asıyla başladık arkadaşlar. Mahkeme, değnek kraliçesi, tılsım ikilisi, tılsım kraliçesi, evet, kupa ikilisi, kılıç kraliçesi, kılıç üçlüsü ve kupa kraliçesi. Aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik. Evet, üçlü bir durum çıktı arkadaşlar. Üçüncü kişiler, hatta üçüncü biri olma ihtimali çok fazla yüksek. Öyle söyleyeyim. Burada kılıç üçlüsü çıktı arkadaşlar. Aldatma, aldatılma, kalpte alınan yara. Bakın, kılıç üçlüsünün sağında kupa kraliçesi var. Solunda kılıç kraliçesi var. Ve tam ortada da tılsım kraliçesi var arkadaşlar. Evet. Üçüncü kişiler var arkadaşlar. Şimdi çok farklı yerlere gitmeye başladı. Ama biliyorsunuz ben ne görüyorsam onu söylerim. Söylemeden de yapamam. Yoksa açılım açılım olmuyor arkadaşlar. Şimdi her olasılıkta ben bu kartları yorumlamak istiyorum. Merkez kartımızda bir tılsım kraliçesi var. Merkezde oturmuş. Diyor ki ben konfor alanımı bırakmam. Çıkarlarıma çok düşkünüm. Konfor alanımda çok rahatım. Ben burayı bırakmam diyor arkadaşlar. Fakat üçüncü bir kişi daha var arkadaşlar. Burada çok seven, çok aşık siz varsınız arkadaşlar. Üçlü bir ilişki. Üçlü bir ilişki maalesef. Yani hayatındaki kişiyi çoğunuz biliyormuşsunuz gibi geldi. Belki bilmeyeniniz de vardır ama açılıma devam ettikçe biliyor bilmiyor kısmı daha da netleşecek. Bazen gerçekten bilinmiyor. Çünkü bazen karşı taraf parmağına yüzük takmıyor, ben bekarım da diyebiliyor. Veya diyor ki biz koptuk ayrıldık ama kağıt üzerinde devam ediyoruz, çok kolay. Hani devam onu bırakmak, evlenmek kolay diyor. Kişiyi kendine bir şekilde bağlıyor. Çok güzel ağız yapıyor yani demek istediğim. Şimdi iki kişi iki durum arasında kalınmış.
Ve maddiyat seçilmiş. Diyor ki ben orayı kaybedemem ama seni de kaybetmek istemiyorum. Sizinle yolları ayrılmış çünkü sizi ağlatmış arkadaşlar. Bakın yani aldatma aldatılma, yani kalpte alınan yara, gözyaşı var, acı var arkadaşlar. Bu üçlü durum kesinlikle sizi mutlu etmiyor. Onu söylemek istiyorum. Belki bir seçim yapmasını istediniz. O da yapamadı. Yani yapmam dedi, hem de hiçbir şekilde yapmayacağını düşünüyorum. Çünkü tılsımların ikisi de elinde. Hani seni kaybetmek istemiyorum ama orayı da kaybedemem. Çünkü benim orada yatırımlarım var diyor. Orada bir tılsım kraliçesi var. Aynı kendisine benziyor arkadaşlar. Sizden aşk almış, sevgi almış. Onu güzel beslemişsiniz aşk ve sevgi konusunda arkadaşlar. Fakat bir seçim yapması gerektiğinde kesinlikle paranın olduğu yeri seçiyor. Ama nasıl bir durum varsa sizi de kaybetmek istemiyor. Sizde hem aşk var hem de maddiyatta ya parasal anlamda ona güç veriyorsunuz ya da sizin sevginiz onu güçlendiriyor arkadaşlar. Burada barışmak, gönül almak, yeniden el sıkışmak, anlaşmak, böyle bir şey de var. Şimdi bu tarafta tılsımlar çıktığı için ortada da zaten bir tılsım kraliçemiz var. Belki de iş yapıyordunuz arkadaşlar ya da aynı iş ortamında çalışıyordunuz. Böyle bir şey de olma ihtimali var. Sizinle belki iş yapıyordu. Yeniden iş yapmak istiyor ya da yollarınız ayrıldı. Çünkü üçüncü kişi var arkadaşlar. Üçlü ilişki var daha doğrusu. Kılıcınızı çekmişsiniz. Bir tercih yapmasını istemişsiniz. Çünkü bütün emeklerini buradaki tılsım kraliçesine veriyor. Ve bu sebeple de sizin canınız çok yanıyor. Size de değer vermesini istiyorsunuz. Nasıl bir değer? Böyle elle tutulur, gözle görünür, sağlam. Hem böyle size sağlam gelsin, sağlam gelmesini istemişsiniz. İkinci bir olasılık da arkadaşlar, şimdi bakın, Tılsım Kraliçesi'nin üzerine gelen kartta iki taraftan biri, ya Tılsım Kraliçesi ya da <laughs> artık siz arkadaşlar, belki de ayrılmasını istediniz. Yani bir tercih yapmasını istediniz daha doğrusu. Ya o ya ben demiş olma ihtimaliniz yüksek. Ve burada zaten Nasıl diyeyim, bir boşanma ihtimali de var arkadaşlar. Hani seçim yapamamıştı ya arkadaşlar. Parasal sebeplerden dolayı. Belki de para kaybetmek istemiyor. Yani bir seçim yaptığında belki mallar ayrılacak. Ne bileyim böyle şeyler hesap etmiş olabilir. Hani ben burayı bozmayayım. Buradaki düzenim kalsın. Bir daha böyle maddi kayıplar da yaşamayayım ama sen de ol. Böyle bir şey de düşünmüş olabilir. Burada bakın Tılsım Kraliçesi de ağırlığını koyup ya o ya ben demiş olabilir. Tıpkı sizin gibi. Yani gerçekten iki kişi iki durum arasında kalmış. Burada da bir değnek kraliçesi var arkadaşlar. Burada değneğini yere vurmuş. Önünde de siyah kedisi. Hani bizim dediğimiz gibi olsun. Ya öyle olur ya olmaz. Burada bir seçenek konmuş. Ya gerçekten buradaki de aynı. Bu şimdi şöyle çıktığı için söylüyorum. Sizin ilişkinizi bilen, ortak tanıdığınız biri. Hani ya öyle olsun ya böyle olsun diyen, gerçekten bu artık böyle olmaz. Sanki sizin tarafınızdan size kuvvet verilen biriymiş gibi geldi. Ve burada bakın araya biraz mesafe girmiş ama bakın kupa ikilisi olduğu için söylüyorum. Gerçekten birbirinizi hissediyor olabilirsiniz ama herkesle uyumlu değil bu. Ruh eşi olma ihtimali var ama sadece bunu hissettiğiniz zaman olur. Gerçekten karşı tarafı çok fazla acı çekerken ya da mutlu olurken, ne bileyim korktuğunda, kaçtığında, ağladığında, hani bu güçlü duyguları karşı taraf yaşadığında siz de yaşıyorsanız emin olun gerçekten bu şekilde yaşıyorsunuz. Yani o ağladığında ağlıyorsanız, hissediyorsanız, ağlamanız gerekmiyor. Ağladığını anlıyorsanız, onun yaptığı bir el hareketini siz yapıyorsanız bu ruh eşi olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu gösterir arkadaşlar. Bu sebeple herkesle uyumlu değil bu. Ruh eşi dediğim zaman hepiniz ruh eşiyim demeyin yani. Böyle bir şey yok. Ama böyle bir şey de çıktı. Daha önce görüşmüşsünüz, flörtleşmişsiniz ama aklınızdaki kişi maddiyatı seçmiş. Siz de hani böyle olmaz demişsiniz. Arada kalmış, seçim yapamam demiş. Sen de ol, orası da olsun. Gerçekten biraz yani böyle parayı düşünen biri.
Eğer diyor kendi içinde düşünüyor. Çünkü buradaki kişi size kuvvet veriyor. Seven kişi kuvvet veriyor. Diyor ki onun istedikleri olursa, onun istediği gibi olursa olur, yoksa olmaz diyor. Daha doğrusu buraya ya o ya o. Hani artık bu böyle gitmez. Bir sağlamlık isteniliyor. Böyle el alemin de saygı duyacağı, onure edeceği bir beraberlik olsun isteniyor. Bu bir evlilik olabilir, ciddi bir beraberlik olur ama gizli değil, aleni bir şey yaşansın isteniyor. Elle tutulur, gözle görünür bir sağlamlık bekleniyor arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı ve üçlü bir ilişki çıktı. Devam edelim. Evet, Tılsım Kraliçesi'nin üzerine bir kart seçiyorum. Evet, bakın hiç yanılmadım. Hep buraya yatırım yapıyor ve o da böyle tılsımını almış, kendini güçle, kuvvetle hissediyor. Böyle iyi diyor, yani yatırım yapıyor bize diyor. Çok fazla duygusal değil. Ne güzel diyor, çalışıyor da, bakıyor da. Hani bize çalışıyor diyor ve burayı bırakmıyor kesinlikle. Hiç bırakmaya da niyeti yokmuş gibi duruyor ama aslında şöyle ilk açılımda baktığımız zaman iki tarafta ya o ya ben diye bir tartışma yaşatıyor olabilir arkadaşlar. Olma olasılığı çok yüksek. Evet, tılsım ikilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Evet, iki kişi iki durum arasında kalmıştı ya arkadaşlar. Bakın, yanında başkası ya da başkaları, aklında sen. Ben diyor, üçüncü kişilerin yanındayım. Üçüncü kişinin yanındayım arkadaşlar. Düzelterek gideyim. Çünkü üçlü bir ilişki var. Oradayım diyor. Ama diyor sen benim kalbimdesin. Hani burada sararmış solmuş dualar ediyor. Sizi düşünüyor. Siz onun aklındasınız ve biraz da böyle zihin çalıştırıyor arkadaşlar. Korku kaygı yaşıyor olabilir. Bu da onun tabi zihnine işlediği için psikolojisini bozuyor olma ihtimali çok yüksek. Evet, kupa ikilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Bakın, bir zamanlar konuşmuşsunuz, görüşmüşsünüz.
Sonra birbirinize arkanızı dönmüşsünüz ama arkasını dönmüş gibi yapmış, mış gibi yani. Böyle bakın burada kuşlar kesip atılmış. Hani bu durum bir tercih yapılması istenmiş. Uzaktan sizi stokluyor. Çünkü o konfor alanına hala emek veriyor. Hala orada çalışıyor, çabalıyor arkadaşlar. Bir yandan da sizi stokluyor. Ya görüyor sizi bir yerde. Hani belirli bir yeriniz varsa oralardan geçiyor, görüyor, gözlüyor. Ara sıra kendini gösteriyor olabilir. Ya da sosyal medyadan izliyor olabilir arkadaşlar. Ama burada kuşlar olduğu için sizinle konuşmak, görüşmek, buluşmak, gönül almak, barışmak istiyor arkadaşlar. Böyle bir ihtimal de var. Evet. Önce kesip atıyorlar, sonra da peşine düşüyorlar. Kılıç üçlüsünün üzerine bir kart seçtim. Evet bakın. İki kişi iki durum arasında kaldım diyor. Kararsızım diyor. Hala kararsız. Üçlü bir ilişkinin içinde olmanızı istiyor. Yani sizin bu duruma evet demenizi istiyor arkadaşlar. Siz herhalde bakın iki tane olasılık var. Hani bu üçlü ilişkinin içinde büyük bir ihtimal bazılarınız oldu. Bakın hani tensel anlamda bir şeyler yaşamış olma ihtimali olan bazı kolektifim var. Ve bu durum üzüntü vermiş, acı vermiş. Sizi mutlu etmemiş ama karşı tarafı da mutlu etmemiş. Kararsızlıklar yaşanmış burada. Yani hala bir tercih yapamıyor kendisi. Böyle bir durum var arkadaşlar. Hala diyor kararsızım. Üçlü ilişki olsun istiyor. Çünkü o tarafa çok yatırım yapmış. Evet. Kılıç kraliçesinin üzerine bir kart seçtim. Buradaki kılıcını çeken kişi sizsiniz arkadaşlar. Yani üçlü ilişkinin içinde ben olmam. Ben seninle ya bir aile olurum ya da olmam. Ya o ya ben. Hani böyle bir restleşme gerçekten var. O da kılıcını çekmiş. Hayır diyor, o şekilde olmayacak. Ben diyor bu tarafa emek verdim. Burada yatırımlarım var. Orası da kalsın, sen de kal. O zaten diyor bana benziyor. Benim gibi bırakıp gitmez. Ama diyor sen bırakıp gittin. Sen seven kişisin. Diyor ben diyor senin gönlünü edeceğim ki diyor olsun arkadaşlar. Çünkü sizin istediğiniz şey elle tutulur, gözle görünür bir sağlamlık.
Yalnızca sizinle mutlu olabileceğini aslında biliyor. Ve ne yapıyor bakın arkadaşlar? Sizi düşünüyor. Bakın yattığı yerde. Ama hala ikilemde. Ben diyor burayı bırakmam. Ama siz de onun aklındasınız, fikrindesiniz, kalbindesiniz. Hani zihninde, kalbinde kesinlikle varsınız. Ama bir de inat etmiş ikili durum. Yani o da olsun, bu da olsun. Maddiyattan sebep ama arkadaşlar. Bakın. Hala da kararsız. Bu kadar acı gözyaşı var. Yani iki kişi iki durum arasında kalmış. Hala diyor ki bu durum böyle olsun. Yapamıyorum diyor başka türlü. O da olsun, bu da olsun. Evet ama mutlu olabileceği kişinin siz olduğu da belli. Ve sizin de mutlu olabilmeniz için siz böyle iki kişi olmak istiyorsunuz. Aile olmak istiyorsunuz. Belki bazılarınızın bu beraberlikte çocuğunuz da olmuş olma ihtimali var. Ya da çocuk bekleyen var. Yani ikinizin arasında bir çocuk mevzusu da olmuş olabilir. Bazılarınız ama herkesi uyumlu değil tabii. Yani birçoğunuz aile olmak istiyorsunuz genel olarak. Şimdi Kupa Kraliçesi'nin üzerine bir kart seçtim. Bakın beklediğiniz şey bu. Bakın o da biliyor bunu. Bir seçim yapmasını istemişsiniz. Onun farkında, hala kararsız ve sadece sizinle mutlu olabilir, tamamlanabileceği mutluluk konusunda tamamlanabileceği kişi de sizsiniz. Siz ne istiyorsunuz? Bana elle tutulur, gözle görünür sağlam bir teklifle geldi. Ve o da şu anda düşünüyor. Sizi çok düşünüyor zaten. Sizinle tamamlanabileceğini de anlamış. Ve şu anda sadece arkadaşlar düşünüyor. Diyor ki ona diyor öyle bir imkan vermem lazım. Öyle bir fırsatla gitmem lazım ki o beni kabul etsin. Eğer diyor ben ona bir imkan, bir fırsat yaratırsam, oluşturursam, eğer diyor böyle bir imkan oluşturursam o beni kabul eder. Onun beni sevdiğini ben çok iyi biliyorum. Böyle diyor arkadaşlar. Ve sizden başkasıyla tamamlanamayacağını da biliyor. Sizin bu konuda çok net olduğunuzun da farkında. Çünkü kılıcınızı çekmişsiniz. Başka türlü de olmaz. Şu anda planlar yapıyor. Nasıl bir imkan oluştururum? Bakın yeniden başlamak istemek, yeniden, yeniden. İletişimler var arkadaşlar. Burada da düşünüyor, adımlar atacak. Demek ki Merkez kartta Tılsım Kraliçesi'ne çok emek vermiş ama onun yanında yalnızlık hissediyor. Onun yanında da tamamlanamamış sizi istiyor. O yüzden de gerçekten bu tarafı bırakmam, zaten o da beni bırakmaz. Sen de ol, seni de bırakmam. Size bir fırsat, bir imkan oluşturabilir. Kimileriniz de böyle. Evet, mahkeme kartının üzerine bir kart seçiyorum. Bakın, biraz böyle iki kişi iki durum arasında kalınınca biraz askıya alınmışsınız. Üçlü bir durumu kabullenmek istememişsiniz. Ama zamanında bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Belki de sizi oyaladı, hani ben ayrılacağım falan dedi. Olmayınca belki rest çektiniz. Bir şeyler oldu yani hayatınızda. Böyle zaman içinde de ne oluyor? Bakın, kendi kendine iç muhakeme yapan, kendi kendisiyle yüzleşen, çünkü çok zaman geçmiş, çok askıya almış bir aklımızdaki kişi var. Bakalım neler düşünüyor, neler yapıyor. Ben bunu bunun üzerine çekmiştim. Doğru olsun ki her şey net gitsin. Biraz zaman geçmiş yani aranızda. Evet. Ben bunu değnek kraliçesinin üzerine çektim arkadaşlar. Burada çok büyük pişmanlık var. Demek ki buradaki değnek kraliçesi, söyledim ya hani aslında izleyen tarafa arka veren biri. Bunu söz, yani onun sözü çok etkili arkadaşlar. Bu kişi size arka veriyor. Hani sizi uyarıyor. Böyle dur, şöyle yap. Böyle durmazsan bazı şeyler olmaz. Olmazsa da olmasın. Çünkü sizi ağlatmış arkadaşlar. Bu üçlü ilişki sizin canınızı yakmış. Onun için de bu değnek kraliçesi sizden taraf bir kadın enerjisi olarak gözükse de bir erkek de olabilir. Ama bir kadın da olabilir. Sizi tutan biri. Şimdi burada çok pişman olmuş aklımızdaki kişi. Keşke diyor onun sözünü dinleseydim. Biraz zaman geçtiği için bakın pişmanlıkları var. Diyor ki bu durumu nasıl düzelteceğim diyor. Biraz böyle kayıplar vermiş arkadaşlar. Maddi olarak bir tarafı beslemiş, bir tarafa vermemiş. Yani bazı şeyler istemiş olabilirsiniz. Keşke yapsaydım diyor. Şimdi de ne yapacağını bilmiyor. Neden pişman? Çünkü çok zamana bırakmış.
Zamana bırakmış. Bu kadar zaman geçti diyor. Zamanında diyor, bakın zamanında bence şöyle kendisiyle yüzleşiyor. Diyor ki zaman geçti. Keşke diyor sizin arkanızda olan, izleyen kişiye diyorum, izleyen kişi izliyor zaten şu anda bizi. Sizin arkanızda olan kişinin lafını dinleseydim, öyle arkamı dönüp gitmeseydim, hemen pat diye kesip atmasaydım, hemen seçim yapmasaydım, bu kadar maddiyatçı olmasaydım. Bakın maddi kayıpları da olmuş. O maddi kayıplar olmadan önce ben sizin için eğer diyor ona böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifte gitseydim, o şimdi diyor yanımda olurdu. Bu taraf, yani sizi tutan kişiler, sizin arkanızda olan kadın ya da erkek. Çünkü burada yapıcı bir bencilliğe geçilmiş arkadaşlar değnek kraliçesinde. Sizin arkanızı kollayan biri bu. Bir kadın olma ihtimali daha fazla yüksek. Bu kişi sizin arkanızda durmuş ve bu kişiye rest çekmiş. Bu da arkasını dönmüş gitmiş ama gittiği yerde de kayıplara uğramış. Diyor ki ben diyor zaten kaybettim, onu kaybettim. Burada da maddi kayıplarım var. Keşke diyor zamanında bunları yapsaydım diyor. Biraz böyle kayıpları olmuş. Çok pişman arkadaşlar. Demek ki siz ve size arka veren kişi, arkanızda olan kişi bunu istediğinde daha daha iyiymiş maddi olarak. Ama şu anda biraz daha maddi olarak düşüşe geçmiş. Biraz da zaman geçmiş. Bakın 1 ya da 2 yıl, belki 3 yıl. Böyle bir zaman da geçmiş. Kendi kendisiyle yüzleşiyor. Onlar diyor haklıydı. Yani pişman olmuş. Sizi aslında haklı bulmuş. Sizin için bir sağlamlık göstermemiş aslında. İşte o yüzden de size arka veren o kişinin karşısına çıkacak yüzü yok. Şimdi de diyor ki ben sadece onunla mutlu olabilirim. Sizi hem stokluyor hem de diyor ki ben ona bir imkan oluşturmalıyım, yoksa olmaz. Onunla iletişim kurayım ama diyor yeniden de başlamak istiyorum. Onun diyor bakın iletişim kurmak istiyorum, gönlünü de almak istiyorum, barışmak da istiyorum. Ama diyor ona elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulunmam lazım. Çünkü diyor onun istediği buydu.
Evet, tılsım masının üzerine bir kart seçtim. Bakın bir karma yaratmış. Kalbinizi kırdığı için yükleri ağırlaşmış arkadaşlar. Resmen bir karma yaşıyor. Burada beli ağrıyor. Bakın burada da sararmış, solmuş sıkıntılar yaşıyor. Fiziksel olarak da sıkıntı yaşıyor. Paradan sebep zaten. Ne vardı burada bakın? Tılsım ikilisi. Paradan sebep bu tarafa gitmişti. Burada aşk yok. Parayı tercih etmişti. Parayı tercih ettiği yerde de sınanıyor. Sınanmış. Bir ah almış arkadaşlar. Yani hiç böyle vermek istememiş sanki size bir imkan yaratmak, oluşturmak istememiş. Bu sebeple de şimdi kayıplarına odaklanmış. Siz de zaten yapıcı bir bencilliğe geçmişsiniz. Siz de sizin arkanızdaki kişiler. Ben diyor ona gerçekten elle tutulur, gözle görünür diyor bir teklifle. Gidersem olur, gitmezsem olmaz. Bunu da bir güzel öğrenmiş. 1 ya da 2 yıl, en az 2 yıl. Hani böyle bir süre içinde yaşanmış bir şey 3 yılda olabilir arkadaşlar. Böyle bir şey olmuş. Orada da kayıplara uğramış yani. Çünkü parayı tercih etmiş, parayla sınanmış. Hayatında bir kişi olabilir bir insanı. Hani evli de olabilir, ciddi bir partneri de olabilir ama siz dışarıdaki kişiye eğer bir güç, bir kuvvet vermeyecekseniz, o sevginin arkasında durmayacaksanız, hayatınızdaki kişiden şikayetçi olup hani bırakacağım, bırakacağım deyip oyalayıp onunla bağınızı da koparmayıp sonra böyle arkanızı dönüp giderseniz, başka insanların duygularıyla oynarsanız yükünüz de böyle ağırlaşır, karma yaratırsınız ve neyin peşinden gitmiştiniz? Paranın, fırsatların, imkanların peşinden gitmiştiniz. İşte orada da bu parayla böyle sınanırsınız ve maddi olarak kayıplara uğrarsınız. Artmazsınız, çoğalmazsınız, tam tersi azalırsınız. Bayağı da bir azalmış yani arkadaşlar. 2 tane kupası kalmış arkasında. Ektiğini biçmiş aslında. Çok acı veren, çok ağlatan üçlü bir ilişkiye baktık. Evet. Artık buna kim uyumlandıysa uyumlananlar üzerine alsın diyeyim. Uyumlanmadıklarınızı lütfen sevgili evrene iade edin. İçinden alacak mesajları da değerlendirin derim. Alma verme dengesini sağlamak adına yorumlarda bulunmanızı rica ediyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.